Herkese merhabalar. Bu videomuzda iPhone 12 Pro kurulumunu yapacağız. Şimdi kutusunu açalım. Bu silver rengi. Kutumuzdan Type-C uçlu Lightning kablosu çıkıyor. Bir tane de sticker ve kullanım kılavuzunun olduğu bir kutu var. Burada bir sim iğnesi var. Şimdi kurulum için öncelikle telefonu açıyoruz. Hola, Türkçe, Türkiye. Giriş yapmak için iPhone'unuzu veya iPad'inizi bu iPhone'a yaklaştırın diyor. Gördüğünüz gibi diğer iPhone'umuzda uyarı çıkıyor. Kilidi aç diyoruz. Sürdür diyoruz. Şimdi yeni iPhone'u kameraya doğru tutun diyor. Bu deseni eski telefonumuza okutuyoruz. Diğer iPhone'umuzun kilidini giriyoruz. Evet, şimdi iPhone'umuz etkinleştiriliyor. Face ID'yi daha sonra ayarlardan ayarlarız. Verileri aktar diyoruz. Kabul et. Hızlı ayarlar. Tamam. Sürdür. Siri'yi sürdür. Neyse, daha sonra ayarlayalım. Siri'ye istediğimiz zaman soru soralım tabii ki. Ses kayıtlarını şimdilik paylaşmayalım. Uygulama paylaşmayalım. Evet, şimdi yazılım güncelleme çıktı. Bunu indir ve yükle diyoruz. Sürdür diyoruz. Şu an Wi-Fi şifresini falan girmemize gerek kalmadan direkt iPhone'u yaklaştırarak bütün ayarları aktarmış olduk. Tabii otomatik olarak bağlı olduğumuz Wi-Fi'ye da bağlanmış oldu. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Ekrandaki yönergeleri takip ederek kolaylıkla telefonu kurabiliriz. Evet, veriler bir iPhone'dan diğer iPhone'a aktarılıyor şu an. Bilgi aktarımı da tamamlandı. Sürdür diyoruz. Paylaşma başlamak için kaydırdığımızda sadece Apple kimliğini doğrulamamızı istiyor. Onu da sonradan yaparız. Gördüğünüz gibi diğer telefonumuzdaki bütün yüklenmiş uygulamalar tekrar aynı yerine yerleşiyor. Bu şekilde başka herhangi bir işlem yapmadan sadece iPhone'u yaklaştırarak da yükleme yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.